Günlerden bir gün Elsa ormanda kurduğu çadırda uyandı. Oh, mis gibi sabah olmuş dedi. Aa, bir de ne görsün? Elsa etrafta bir sürü oyuncak gördü. Oyuncaklara şaşkınlıkla bakmaya başladı ve sevmeye başladı onları. Aa Elsa, kötü cadı sana tuzak kurmuş olabilir. Ama bundan Elsa'nın haberi yok. Elsa oyuncaklarını sevmeye devam etti. Sonra aman Allah'ım, bir de ne görsün, yerde bir sürü elma. Elsa hiç düşünmeden o elmaları yemeye başladı. Elsa sakın yeme o elmaları. Aman Allah'ım, Elsa elmayı ısırıyor. Ve Elsa o elmayı ısırdı. Aman Allah'ım, bir de ne olsun, Elsa'nın başı dönmeye başladı. Elma elinden düştü ve Elsa bayıldı. İnanmıyorum, Elsa derin derin bir uykuya daldı arkadaşlar. Ormanda yürüyüşe çıkan tatlı bir kız yerde Elsa'yı bulur. Elsa'ya şaşkınlıkla bakmaya başlar. Sonra da ona dokunur, acaba Elsa yaşıyor mu diye. Sonra elinde ısırılmış bir elma bulur ve çok korkmaya başlar o küçük kız. Elsa'ya titreyerek bakmaya başlar. Sonra bakar ki Elsa asla uyanmıyor. Sonra da korkudan o elmaları böyle uzaklaştırdı. Sonra Elsa'yı kucağına alıp evine götürdü. Onu yatağına yatırdı. Elsa derin bir uykudaydı oysa ki. Elsa'nın o derin uykudan uyanmaya hiç niyeti yoktu. Günler geçti, haftalar geçti, aylar geçti, yıllar geçti ama Elsa uyanmadı. Ama bir kıpırdamaya başladı ve birden gözünü açmaya başladı. Büyük bir şaşkınlık yaşayan Elsa artık gözlerini dünyaya açmıştı. Ah, Elsa uyandın mı?
Burası neresi?
Burası bizim köyümüz. Ben ormanda dolaşmaya çıkmıştım. Seni baygın buldum ve ellerinde ısırılmış bir tane elma gördüm Elsa. Sen o elmayı nereden buldun? Elma mı zehirledi yoksa seni?
Bilmiyorum ben. Sabah yerdeydi. Elma yedim, aldım onu.
Elmayı yerde mi buldun sen?
Evet.
Yoksa o elmayı sana kötü cadı mı verdi Elsa? Neden yiyorsun?
Hayır, onu vermedi.
Yerde bulmuş işte, sana tuzak kurmuş. Orada bir sürü de oyuncak da vardı.
Oyuncaklar benim değildi.
İşte o kötü cadı, yaşlı cadı sana tuzak kurmuş Elsa. Seni tuzağa çekmiş.
Beni lütfen evime götür.
Sen yine evine mi gitmek istiyorsun? Ya kötü cadı yine gelirse?
O artık gelemez. O çoktan ölmüştür.
Tamam Elsa, hadi gidelim, seni evine götüreyim o zaman. İnşallah Elsa cadı sana hiçbir şey yapmaz. Sen evine git o zaman, benim de eve gitmem lazım. Hoşça kal Elsa.
Hoşça kal prenses.
Hoşça kal.
Hoşça.